Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için herkesin sabırsızlıkla beklediği Star TV'nin beklenen dizilerinden olan Seni Çok Bekledim dizisinin oyuncuların setten olan son görüntülerini öz videomda düzenleyip sunmaktayım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse kanalıma destek olarak Magazin Dűnyasi kanalına abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.